Ben şimdi arabalarımla oynayacağım. Hop. Oy. Merhaba kırmızı araba. Mavi araba. Ve sarı araba.
Ah, merhaba Ali, seninle oynamaya geldim.
Merhaba Nicole. Ee, bu kutunun içinde ne var?
Hmm. Arabalarla oynamayı çok sevdiğini biliyorum.
Ee, ama bu arabalar bozuk.
Hayır Ali, onları kendimiz birleştireceğiz. Mesela bu bir aracın kabini. Şimdi o kabinin şasisini bulalım.
Hmm, buradaki şasilerin bazılarının zaten kabini var. Aa, acaba doğru şasi bu mu?
Olabilir, bir deneyelim. Bu da uygun bir kasa. Kamyon yaptık.
Harika. Ben kamyonları çok severim. Hadi devam edelim.
Bak, bunlar da kamyon için kasa. Aradaki fark bunun damperli bir kamyon için olması.
Nicole, sanırım onlar bunlar için uygun.
Bak Ali, bu bir traktör. Onun arkasına römork takmalıyız.
Ee, Nicole baksana, burada merdiven ve hortum var. Sanırım bu bir itfaiye aracın parçası.
Evet, haklısın. Şasisini bulalım. Sanırım bu.
Nicole bak. Bu bir kepçe. Oy <laughs> çıktı. Tamam. Bu bir kepçe.
Evet. Sanırım onu buraya takmalıyız. Bu aracın paletleri var. İnşaatta çalışmak çok kolay olacak onun için.
Oo, burada bir merdiven daha var. Nicole bak.
Evet. Onu buraya takabiliriz. Hadi Ali, yaptığımız arabalara bir bakalım.
Bir, iki, iki tane kamyon. Bunlar inşaatta çalışır.
Burada da traktör var. Römorkunda örneğin çiftlikten sebze ve meyve alıp götürür.
İtfaiye arabaları bize yangınları söndürmekte yardımcı olur.
Peki Ali, bu nasıl bir aracın olduğunu biliyor musun?
Tabii ki bu bir çekici. Yolda kalmış veya bozulmuş arabaları tamirhaneye götürür.
Buradaki ekskavatör ve bu araç da inşaatta çalışır.
Çok teşekkür ederim. Bu arabalara bayıldım. Benim öğle uyku saatim geldi. Yarın oynamaya devam edebilir miyiz?
Tabii ki yarınki videomuzda da bu araçları farklı görevlere göndeririz. Görüşürüz arkadaşlar.